İyi akşamlar. Bizimki azgın boğa. Oh, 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 oh. Neler yapıyor bir görseniz. Bir görseniz. Gel buraya. Geçe kaldık. Canlı yayın açamadık. Artık video olaraktan bunu atacağız. İzlersiniz. Serbest bıraktım şu anda. Ne kadar bahçe varsa hepsini geziyor. Gel. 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 Buraya gel. Buraya gel. Özgürsün bakıyorum BulMy. Şu anda özgürlüğün tadını çıkarıyorsun. Arkadaşlar sabahki yayın için çok teşekkür ediyorum. Bize çok büyük destek verdiniz. 800 kişi civarında bir izlenme oldu. Teşekkür ediyoruz. Yarın yine sabahtan açacağız. Akşama geç kaldık. Biraz da acele ediyorum. Çünkü Özgür Özel'in konuşması var. Onu dinleyeceğim. O yüzden yayını kısa kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hadi gel. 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 Ben dönüyorum. Haydi. Haydi oğlum. Haydi. Gel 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 bakalım. Gel. Gel benim yavru kuşum gel. Gel oğlum benim. Gel. Kara kaçanım benim. Amandır ne tatlıdır bu. Bu çok güzel bir çocuktur. BulMy, BulMy. Annesi. Annesinin kuzusu. Oh ne güzel özgür özgür geziyorsun. Kimsecikler yok bu saatte. Aferin oğluma. Aferin çocuğuma. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel anneciğim haydi. Haydi gidelim. Gel bakalım. Gel. Özgür Özel'i kaçırmayalım. Bahçeli evlerde konuşması var Özgür Özel'in. Tuvaletini yaptın mı canım benim? Hı? Oh. Ne güzel, ilk defa seni bu kadar özgür bıraktım. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel, buralar çok karanlık. Gel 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 gel. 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 Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Paylaşın lütfen. BulMy. Ben gidiyorum BulMy. Gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık. BulMy. Ben gidiyorum. Annesinin kuzusu benim. Oh canım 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 canım. İyi akşamlar arkadaşlar.